Biz bu konserle haberdar olduk Barış Manço'nun bu büyük dileğinden. Ama galiba daha öncesi var.
Bunun öncesi var, evet.
Evet.
Esasında bunu bin dokuz yüz seksen üç senesinde söylüyor. Diyor ki bir hayalim var. Ben diyor iki bin yirmi üçte seksen yaşında olacağım diyor. Belki bastonla yürüyeceğim, belki Doğukan koluma girecek, sahneye çıkacağım ve bu eseri senfoni orkestrasıyla icra edeceğim diyor.
Hmm.
En büyük hayalim bu diyor. Biz onu hep vasiyet kabul ettik.
Evet, evet.
Yani ben e, bu sene iki bin yirmi üçü bekliyorum, yirmi dört senedir bu vasiyeti gerçekleştirebilmek için diyebilirim. Gerçekten mutlaka bunu yapacağız. Çok güzel bir konser yapmayı düşünüyoruz. Biz Barış Manço'yu hologram olarak sahneye getirmek istiyoruz. Tam onun e, dilediği gibi Doğukan'la beraber Barış Manço'yu başka kuşaklara taşıyalım. Dileğimiz öyle.
iki bin yirmi üç yılında tekrar buraya Osaka'ya gelmek istiyorum ve bu parçayı tekrar çalmak istiyorum.